Bildiğiniz üzere gıda fiyatları son bir yılda 2-3 kat zamlandı. Geçtiğimiz günlerde ESKİ Genel Kurulu'nda şebeke suyuna da %70,23'lük bir zam yapıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz de bunu vatandaşlara sormak için şu anda 2 Eylül Caddesi'ndeyiz. Son bir yılda gıda fiyatları 2-3 kat zamlandı. Geçtiğimiz günlerde ESKİ Genel Kurulu'nda şebeke suyuna da %70'lik bir zam yapıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Biz memnun değiliz. Niye? Zam var her şeye. Cebimizde para yok. Ödemeye paramız yok. Ne yapalım? Boyun büküyoruz. Çiftçilik bitti. Karnımız aç. Durum iyi değil.
Sizce düzelir mi ileride bu durum?
Efendim?
Sizce durum ileride düzelir mi?
Düzelmez. Şimdi Türkiye çok geri gitti. Niye? Her şey pahalı. Cepte para yok. Onun için böyle durum. Ben ya şimdi bir fotoğraf çektirdik 50 kağıt. 4 tane fotoğraf 50 lira. Nereden geliyor bu para? Yok, zorluk, fakirlik var. Trene bineceksin, param yok.
Sizce geçinmek mümkün mü?
Zor.
Neden?
Neden olsun? Ya her şey pahalı. Her şey pahalı. Onun için
Ne düşünebilirim ki? Çok kötü durumdayız.
Kötü durumdayız.
Evet.
Sizce şu anda geçinmek mümkün mü Türkiye'de?
Değil. Değil. Her şey çok zam geldi. Yani %70, %80. Bir fotoğraf çekindim bugün. <laughs> 35 liraydı geçen. Şimdi 80 lira.
Az önce röportaj yaptığımız abi de fotoğraf çekilmiş.
O da mı? <laughs> Evet. Onun için yani yaşamak mümkün değil. Artık böyle şey yapıyoruz. Geziyoruz, geziyoruz. Neresi uygun bakıyoruz. Ona göre tasarruflu yaşamaya çalışıyoruz. Zor yani. Bir de şimdi doğalgazlar gelecek. Zor.
Tasarruf yapmak isteyen vatandaşlara bir öneriniz var mı?
Yapamazlar ki, nasıl yapılacak sizce? Herkes gelirine göre alışveriş yapacak. Yani bence zor.
Bence çok kötü bir durum abi. Ben yani çok hiç desteklemiyorum bu durumu. Yani ben Eskişehir'de yaşamıyorum normalde. Tatile geldim buraya ama yani Mersin'de yaşıyorum. Tatile geldim. Ama yani bilmiyorum abi bu nereye gidecek, hiç bir fikrim yok yani.
Abi dönem çok kötü ya. Vallahi hiç kimse geçinemiyor. Bence yönetimin değişmesi gerekiyor bence.
Yanlış bir şey söylemeyin, içeri almaz.
Yani abi ben ekonominin şey olarak düşünüyorum yani. Şimdi üstteki ya da o değişmesi değil de yani ekonomi değişmesi için yani böyle birilerini kötülemek veya şey yapmak değil de yani daha verimli, yani nasıl diyeyim, alttakinin üsttekinin değil de ekonomiyi değil de para birimimizin değerlendirmek için yapmamız gereken yatırımları yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Pahalılığa alışacak millet ya. Bu düzelmez. Kim gelse gelsin düzeltemez bunu kolay kolay. Düzeltemez. Hiçbir şeyi yok, kontrolü yok. Ya bir mağazada 60 lira, öbür mağazaya gidiyorsun 120 lira. Bunu nasıl değiştireceksin? Bu eski enflasyon değil bu. Eskiden enflasyona birazcık çare yapardın, pat diye düşerdi. 100'e çıkardı, bir tedbir alırdın, pat diye 50'ye düşerdi, 30'a düşerdi. Ondan aşağısı zordu zaten. Şimdi kimse düşüremez. Bütün dünyada artıyor bu şey. O psikolojik durum herkese yansıdı zaten. Kabul etti. Yani bütün dünyada pahalılık var. Bütün dünya ithalatımız pahalı. Onun için şey yapmayalım. Ucuz dışarı mal satmayalım. Doğrudur. Şimdi domatesi satıyorsan 20 liradan satıyorsun, 30 liradan. İnse domates 10 liraya, 10 liradan mı satacaksın dışarıya? Alırken gübreyi pahalı al, ilacı pahalı al, bilmem bir şeyi pahalı al ama satarken ucuza sat.
Enflasyonun önceki enflasyonlara benzemediğini söylediniz. Neden?
Evet, benzemez.
Neden?
Benzemiyor şimdi bu bütün küresel enflasyon. Eskiden Türkiye'yi ilgilendiren enflasyon vardı, çaresi de kolaydı. Ufacık bir tedbir alırdı, biraz parayı sıkardı, bilmem ne yapardı, enflasyon düşerdi. Şimdi ne yaparsan yap, dünya acayip. Herkes para basıyor, faizleri yükseltiyor. Faizler yükseltirse yatırım duruyor. Yatırım durursa işsizlik artıyor, üretim düşüyor, bilmem ne. Dünyanın gidişatı kötü. Yani
Peki şu anda içinde bulunduğumuz şartlarda geçinmek mümkün mü sizce?
herkes kendi imkanına göre geçinecek yani şart değil. Bu memlekette aç da var, açıkta olan var da, sokakta kalan da var. Ama dünyanın her yerinde var bu. Git Amerika'ya, açlıktan ölen insan var, soğuktan ölen insan var. Bizde de var. Yani biz çok gelişmiş toplum değiliz. Onlarla mukayese etmeyelim kendimizi. Bir anda da düzelmez bu. Yavaş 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 düzeldi. Mesela 20-30 sene önceki Türkiye ile bugünkü Türkiye bir mi? O zaman bu şeyler düşünüyor mu? Avrasya Tüneli olsun, bilmem havaalanı olsun, denize şey yapalım, uçak alanı yapalım falan diye düşüncemiz var mıydı? Hiçbir kimsenin yoktu. Daha yeni yeni şartlar zorluyor. Dışarıda da görgü bilgi artıyor. Toplumun kalitesi yükseliyor. Azalmıyor. Yani hep ama muasır medeniyet seviyelerine yetişmiş bir hal olmaz. Bir anda da olmaz. Belki 20 sene, 30 sene sonra bugünkü Almanya veyahut da Fransa seviyesinde oluruz.
Kılıçdaroğlu diyordu CHP'liler, belediyeler hiç zam yapmayacak diyordu. Bunu dinliyorduk değil mi? Ama %70 yapıyor. Onu belediyelerin bileceği şey.
Gıda fiyatları da son bir yılda 2-3 kat zamlandı.
Gıda fiyatları birbirini tutmuyor.
Neden?
Akşam yatıyor, sabahına zam yapıyor.
Hı hı. Sizce düzelir mi bu durum?
İnşallah düzelir. Düzelmesini bekliyoruz.
Ne zaman düzelir sizce?
Allah bilir. <laughs>
Allah. Geçinmek mümkün mü sizce şu anda içindeki ekonomik şartlarda?
Vallahi idareci olursam mümkün. İdareci olmasam mümkün değil.
Tasarruf yapmak isteyen vatandaşlara bir öneriniz var mı?
Vallahi hiç de kriz yok. Görüyorsun bak ortalık hep karabalık. Mağazalar karabalık, alışverişler karabalık, restoranlar ona kesa. Yani kriz yok.
Kriz yok.
Yok, kriz yok.